Evet, Doğru Tercih başlıyor. Tekrar hoş geldiniz. Günümüzün bu kalan kısmı güzel geçsin, mutlu geçsin. 15-15 diliminde tekrar birlikteyiz. 15.30'da tekrar birlikte olacağız. 16.30'da tekrar birlikte olacağız ve günü bu şekilde tamamlayacağız. Bir söz vardır hani başladı mı bitmişten say diye. Esasında hani işi o kadar da gözünde büyütme. Başladın mı bu işi bitirirsin. Tercihlerde ilk gün neredeyse bitmek üzere, yani 6'sında bugün başladı. Artık akşam üstüne geldik. Bir gün bitti bile. İşte başladı mı bitmişten say. 14'üne çok da fazla bir süre kalmadı esasında. Şimdi yaşayabilmemiz için en temel ihtiyacımız kayıtsız, koşulsuz hava. Peki sonra? Sonra su ve gıda. Peki su ve gıda neye bağlı? Tarım. Yani insanoğlunun yaşayabilmesi için, insanoğlunun yaşayabilmesi için kayıtsız, koşulsuz ihtiyacımız olan en önemli şeylerin başında tarım geliyor. Bunu konuşacağız. Peki tarıma gerekli önem hem hani devletler olarak hem de öğrencilerin tercihi olarak bunu gösteriyor muyuz? Onu tartışacağız, onu konuşacağız. Kiminle? Çok değerli bir konuğumuz var. Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Doktor Sayın Mikdat Çakır hocamız bizlerle birlikte. Efendim şeref verdiniz.
Memnun oldum.
İlk kez duyuyor gibi hayran hayran dinliyorsunuz hocam ama siz bu konulara vakıfsınız zaten. <laughs> Bizim sizden dinlememiz lazım bunları. Evet.
Evet. Sadık Bey, birkaç yıl önce, yani birkaç yıldır beraber program yapıyoruz aslında. İlk karşılaştığımız zaman gıdanın ve tarımın çok tehlikeli bir isim olduğunu, bu tehlikeli ismi üniversite ismi olarak koymanın çok da tehlikeli olduğunu söylemiştik.
Çünkü biz isimlere de takılan bir şey anlayışımız var.
Hatırlıyorsunuz. Evet. Bu dünyada da böyleydi. O zaman söylemiştim hatırlarsanız. Düşen bir trendti. Tarım ve gıda ismini koyan bölümler iş yapmıyordu üniversitelerde.
Evet.
Fakat Türk tarımını yönlendiren şeker pancarı çiftçileri, yani Panko Birlik yönetimindeki şeker pancarı çiftçileri çok rigid bir karar aldılar. Ve hiç korkmadan bu kararı yöneticiler olan Recep Konuk üzerinden Konya'da bir pilot uygulamayla hayata geçirdiler ve üniversitenin adını da gıda ve tarım koydular. Biz öğrencilerimiz arasında da bununla ilgili eleştiriler aldık. Ya ismimizi değiştirin çünkü biz burada bilgisayar mühendisliğinde çok iyi eğitim alıyoruz. Elektrik elektronik mühendisliğinde adımız gıda tarım, ailemiz bile diyor ki gıda tarım ne yapacaksınız diyorlar.
Konya Gıda ve Tarım'la ne alaka? Evet.
Çok talihsiz bir dönemden geçiyoruz ama pandemi dediğimiz pozisyon şunu gerçeği ortaya çıkardı.
Gerçeği ortaya çıkarttı.
Milletlerin güvenliği, Askeri tedbirlerle ve silah tedbirleriyle sağlanamıyormuş. Nedir? Gıda güvenliğinizi almak zorundasınız. Güvenilir gıdaya dönüşmek zorundasınız. Güvenilir gıdaya neden dönüşmek zorundasınız? Önleyici tıp dediğimiz sağlıklı insan yetiştirmeden sağlık tedbirleriyle, ilaçlarla insanları sağlıklı tutamıyormuşsunuz. Eğer iyi beslemezseniz, immün sisteminiz düzgün olmazsa demek ki hastalıkta ilk elenen ekibe katılıyorsunuz.
Doğru.
Ve yetersiz beslenen ülkelerde burada işte ortaya çıktı.
Peki Hollanda'nın yüz ölçümü Konya kadar var mı?
Yakın.
Değil mi? <laughs> Yakın. Hollanda dünyada tarım alanında neredeyse bir numara herhalde. Belki İsrail birdir, belki onlar ikidir falan filan.
Evet.
Peki Türkiye, yani Konya kadar şeyi var, alanı var. Türkiye hep biz tarım ülkesi diyebiliriz. Ama birinci olan nasıl oluyor bu iş peki?
Şimdi şöyle, esasında bu üniversitenin kurgulanmasında da bu sorduğunuz soru odak noktasıdır. Yani şöyle ki, Türkiye tek başına ziraat fakülteleri sayısı ve ziraat fakültesinde okuyan öğrenciler sayısı itibariyle Avrupa Birliği'nin toplamından fazlaya sahip.
Hı hı.
Ama tarımla ilgili üretimde ve gelişmede nerede diye bakarsanız <laughs> durum anlaşılıyor.
Vahim.
Demek ki esasında iyi eğitim yapıyor olmanız, iyi hocalara sahip olmanız ve zeki insanlara sahip olmanız yeterli değil. Organizasyonu probleme göre kurgulamış mısınız? Çözümü de probleme göre denk getirmiş misiniz? Bu üniversite kurgulanırken biz esasında dünyanın her tarafını dolaştık. Ve gıda ile tarımın tek başına yeterli olmadığını, bunun yanında teknolojik diğer bilim alanlarının bunun içine sokulması gerektiğini anladık. Ve dolayısıyla bakarsanız bizde 12 tane bölüm vardır. 2 tanesi tarımla doğrudan ilişkilidir.
Doğru.
Biri moleküler biyoloji ve genetik, diğeri tarımla ilgili bir alan.
Şimdi lafım kimseye değil yani <laughs> bağcıyı dövmek de işim olmaz.
Evet.
Şimdi sabahleyin tarımla ilgili, veterinerlikle ilgili bölümleri hepsini çıkarttım.
Evet.
Veteriner ziraat mühendisliğinden tutun, zooteknidir, tarım makinalarıdır, işte teknolojidir, bilmem hepsine baktığınızda puanlar hocam 280'i, 290'ı, o da her bölümde değil, geçmiyor. Yani 500 puan üstünden orta öğretim de dahil olmak üzere 290'ı geçen bölüm yok. Bölümlerden neredeyse %80'i dolmamış. Ya burası bir tarım ülkesi.
Evet.
Şimdi ben bu işte yetkili bir kişi olsam şu tabloyu önüme koyarım. Ya şimdi puanlar niye bu kadar düşük bu bölümlerde? Bu bizim temel ihtiyacımız ya. Yani su gibi yaşayabilmemiz için tarım olmazsa olmaz. Demek ki bir yerde bir zafiyet var. Bir şey var. Nedir bu?
Yani şöyle söyleyeyim, mesela bizim için geçerli değil.
Yani biz Tarım ve Doğa Bilimleri Fakültesine Türkiye'nin en üst sınırındaki dilimden öğrenci alıyoruz.
Ama siz kendinizi kurtarmışsınız.
Hayır şöyle, tamam bunu şöyle, biz kendimizi kurtarmadık.
Amaç ülkeyi kurtarmak.
Esasında biz Türkiye'nin nasıl kurtulacağının işaretini veren, işaret fişeğini atan bir yapı oluşturduk.
Güzel.
Bu milli marka oluşturmada da böyle oldu.
Peki siz yaptığınızda bu tarafı niye yapamadı? Ne yapmak lazım?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Birincisi, sürdürülebilir üretimin yolu kooperatifleşmekten geçer. Ya da planlı üretimden geçer. Planlı üretim yapamazsanız sürdürülebilir üretim yapamazsınız. İkincisi, sürdürülebilir üretimi sadece tarım alanında ham madde olarak bırakırsanız işi götüremiyorsunuz. Bunu sürdürülebilir sanayiye yönelik üretim haline dönüştürecek organizasyon da yapıyor.
Yani mühendisliğini de yapmamız lazım.
Bunun sanayiye dönüştürmesini becerebiliyor olmanız lazım. Biliyorsunuz Konya Şeker bu Vakıf Üniversitesi'ni kurarken çıktığı yol, ben size daha önce de izah etmiştim. Tekrar izah edeyim, tekrar söylüyorum. Teknolojiye hakim olamazsanız, ürettiğiniz ürünün sanayiye dönüşümünde kullanacağınız teknolojiyi satın almak için Türkiye'de üretilen bütün tarım ürünlerini vermek zorunda kalıyorsunuz.
Ya o zaman kar mı yaptık, zarar mı yaptık?
Ve topraklarınızı karşıya kiralamış oluyorsunuz esasında.
Yani.
Yani teknolojiye sahip olanlar topraklarınızın da askeri olarak değil, dikkat edin, teknolojiyle sahip oluyor. Biz bunu gördüğümüz zaman şöyle bir karar aldık. Teknoloji üretmezseniz başkası için çalışacaksınız. O halde teknoloji üretmeniz lazım. Teknoloji üretmek için ne yapmanız lazım? Ar-Ge merkezi, bilim merkezi bakıyorsunuz arkasında üniversite olmazsa o da tek başına yetmiyor. 5 sene bundan uğraştık. Yani nasıl bir model üretelim de biz teknolojiyi satın almak için bütün topraklarımızda ürettiğimiz ürünleri bedava vermiş gibi olmayalım. Şöyle söylüyorum.
Olay sadece ders vermekle bitmiyor.
Yani şuraya geleceğim. Birkaç yıl önce bir kamyon domates bir cep telefonu alıyordu. Şimdi bir kamyon salça bir cep telefonu alıyor. Nereye geldik? Katma değer yüklediğiniz ürün olmazsa ama katma değer yüklediğiniz ürünün teknolojisini de kendiniz üretmezseniz sonuçta karşıya çalışıyorsunuz. Hollanda örneği verdiniz. Türkiye'nin önünde potansiyel olarak tam 10 misli tarımsal gelirleri ve katma değerli ürünlerden üreteceği gelirlerle beraber tam 20 misli büyüme şansı var. Hedefi orayı tutturursanız. Cevap oldu herhalde anladığım kadarıyla. Evet. Buradan şuraya devam edelim. Sürdürülebilir üretim. Sürdürülebilir üretimi, ham madde üretimini sürdürülebilir sanayileşme. Sanayileşmeyi sürdürülebilir teknolojiyle destekleyecek altyapıya sahip olma. Sonra bunu da Pazar ekonomisine katabilmek için sürdürülebilir maliyet aralığında sanayi ürününe dönüştürme. Yani siz tek başına sürdürülebilir ham maddeyi aldınız, güzel. Sürdürülebilir sanayiyi de parayı vererek bastınız, teknolojiyi satın aldınız, koydunuz. Sonra maliyet aralığınız eğer pazara yönelik, uluslararası pazara yönelik maliyet aralığına oturtamamışsanız yine gidemiyorsunuz. Yine eksik, halen eksik. Güvenilir gıdaya dönüştüremezseniz pazarda kalıcı olamıyorsunuz. Yani güvenli gıdayı, gıda güvenliğini sağladınız ülkenizde. Ama güvenilir gıdaya dönüştüremezseniz kalıcı pazarda kalamıyorsunuz. Bunu da sağladınız. Yetmez. Bunu özellikli ürün haline taşıyacak teknolojilere hakim olmanız. Bu da nereden geçiyor? İşte endüstri mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği. Yani yazılıma hakim olacaksınız. Bunun adına milli yazılım diyoruz. Sonra milli yazılıma hakim oldunuz, bunu dijital alanda hükmedebilir hale dönüştürmeniz lazım. Sorunuzun en başına dönelim. Gıda ve tarımı tek başına bırakmaz. Bu saydığım alanlarla bütünleştirir. Farklı disiplinleri kesişme noktasını iyi belirlerseniz problem kalmaz.
Peki şu da önemli bir faktör mü? Yani üretim toplumundan tüketim toplumuna, şimdi tehlikeli şeyler mi söylüyorum?
Yok, hayır.
<laughs> Tüketim toplumuna doğru gittik. Şimdi burada uğraşacaksın, emek vereceksin, zaman ayıracaksın, ekeceksin, biçeceksin, sabredeceksin. Şimdi bunlarla kim uğraşacak? Burada tüketim toplumu var. Her şeyi şey yapabiliriz, anında ulaşıp ama onun için de bir şey vermemiz lazım. Ne dersiniz?
Sadık Bey,
Yani davranışta bir sorun yok mu burada?
şöyle, sadece tüketime yönelirseniz adınız asalak olur. Yani solucanlar, toprakta besinleri vardır.
Evet tabii.
Elmanın kurdu elmanın içindedir. Elmayı yiyerek elma bitince biter.
Evet.
Dolayısıyla <laughs> tüketim toplumu dediğiniz zaman bu elmanın kurdu gibidir. Elma bitti bitti. Cevizin kurdu gibidir. Ceviz bitti bitti. Hatta o kadar büyür ki cevizin dışına da çıkamıyor. Cevizin içine giriyor kurt. O kadar büyüyor ki cevizin dışına çıkamıyor, orada ölüyor. Dolayısıyla tüketim toplumu intihar toplumudur. Üretim toplumu olmak zorundasınız ama çağdaş çözümleri üreterek, ürün üreterek üretim toplumu olmak zorundasınız.
Tabii.
Tüketim toplumu olarak değil de hizmet sektörü geliştirerek yaşayabilirsiniz. Yani buradan şuraya geleceğim. Tarım teknolojik hale dönüşüyor. Emek yoğundan teknoloji yoğuna geçiyorsunuz. Burada boşalan insan nereye gidecek? Burada boş alana çıkan insan hizmet sektörü üretirseniz hizmet sektörüne gidecek. Bu sanayi 4.0, sanayi 5.0 dediğimiz alandan tarım 4.0, tarım 5.0'ı bütünleştiriyorsunuz. Yeni tüketim alanları çıkıyor. Bu hizmet sektörüne uygun hizmet alanlarında insan yetiştirirseniz bu sefer buradan para kazanmaya başlıyorsunuz. Yani şöyle diyelim, Çin birdenbire teknolojik atılım yaptı. Dediler ki Çin teknolojik atılım yaptı, aç kalacak.
Peki
Öyle olmadı. Hizmet sektörünü geliştirdi, devam etti.
burada şöyle bir ikilemde olmaz mı? Mesela radyo, televizyon, sinema bölümlerine gittiğinizde işte sektörde şöyle yapın, böyle çalışın, şunlara dikkat edin ama onlar sektöre girdiği zaman sektör onları bozuyor. Ortadaki dizilere bakıyorsunuz, ortadaki programlara bakıyorsunuz. Televizyonculuk yok esasında. Şimdi siz de bunlara uygun olarak öğrencileri yetiştiriyorsunuz.
Evet.
Sektöre girdiklerinde, şimdi sektördeki durum ortada. Peki sektör onları bozmaz mı? Yahut da bunlar ne kadar değiştirebilecekler?
Bakın şöyle. Biz bu soruları gıda ve tarım ismiyle üniversite kurarken de karşılaşmıştık. Gıda ve tarım ismini geçtik. Şimdi bilgisayar mühendisliğindeki en iyi öğrenciler bize gelmeye başladı tercih olarak. Elektrik elektronik bölümünü 30 binde falan kapatıyoruz. Yani taban puan o kadar yükseldi. Adımız gıda ve tarım. Demek ki problemin kendisinden değil, çözümsüzlüğün kendisinden korkmanız gerekiyor. Problemin kendisinden korkarsanız hiç hareket edemezsiniz. Ama çözümsüzlük ve bıkkınlık en büyük hastalıktır. Bunu başka örneklerle destekleyecek şeyler söyleyeyim. Şimdi biz adımız gıda ve tarım. TÜBİTAK destekli veya TÜBİTAK yarışmalı programlarda insansız hava aracında 3 yıldır bizim öğrencilerimiz finale kalıyor. Bu yıl 3 ayrı takım 2 ayrı kategoride finale kaldı. Adımız gıda ve tarım. İnsansız hava aracı. Yadırganması lazım değil mi?
Peki yapay zeka dillendiriliyor şu aşamada.
Evet.
Yapay zeka ve tarım ve gıda.
Evet şöyle. Şimdi tarımda biliyorsunuz hastalıklar ve zararlılar var. Oradan başlayayım kolay anlaşılsın diye söylüyorum.
Çok kısa yalnız, bir dakikalık süremiz kaldı.
Tamam. İnsansız hava aracı dedik. Biz robot ve insansız hava aracına niye yoğunlaşıyoruz? Uzay teknolojisi, meteoroloji teknolojisi ve görüntü teknolojisini bir araya getirerek hastalıkları başlamadan yerinde tespit edip bitirmek için. Şimdi bu şu anlama geliyor. Teknolojiyi emrinize alırsanız, makinalar arası haberleşmeyi tarımın emrine verirseniz, o dediğiniz şey yapay zeka haline dönüşüyor. Yapay zeka dediğimiz şey yine insan zekası. Fakat makinaları birbirleri haberleşir hale getirirseniz de tarım teknolojilerini çözmüş olursunuz.
Güzel de yani hiç reklam programı değil. Bilgi programı oldu. Hocamla ne zaman karşılaşsak hakikaten çok önemli bilgileri aktarıyor. Bazen hani yıl içinde de sürekli haberleşiriz, sürekli bilgiler alırım. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Bitti mi program?
<laughs> Bitti.
<laughs> Peki, teşekkür ederim.
<laughs> Evet, tüketim toplumu. Evet, şimdi kısa bir aramız var. Sonra tekrar birlikteyiz. Haberiniz olsun efendim.